Kalça eklemi her yaş grubunda farklı hastalıkları ve şekil bozukluklarını içinde barındıran bir eklemdir. Doğumda kalça gelişim geriliği veyahut da doğumsal kalça çıkığı adını verdiğimiz bir e, hastalık grubuyla karşılaşırız. Daha sonraki yıllarda yaklaşık altı ile on yaş arası çocuklarda uyluk kemiğinin baş kısmındaki yumuşama ve şekil bozukluğuyla ortaya çıkan Perthes ismini verdiğimiz ayrı bir hastalık sıklıkla karşımıza çıkabilir. on ile on dört yaş arası çocuklarda, özellikle şişman çocuklarda da uyluk kemiğinin baş kısmındaki büyüme çizgisi dediğimiz bölgeden kemiğin kaymasıyla karşımıza çıkan ayrı bir hastalık grubu vardır. Daha sonraki yıllarda bir takım romatizmal hastalıklar kalça eklemini tutabilmektedir. Ancak yaklaşık elli ve altmışlı yaşlar civarında çok sık karşılaştığımız ve halk arasında kalça kireçlenmesi adını verdiğimiz kalça ekleminin kıkırdağının bozulmasıyla karakterize bir hastalık grubu karşımıza çıkar ki son yıllarda e, insan yaşamının uzamasıyla birlikte, hayat e, ortalamasının uzamasıyla birlikte bu hastalıkla çok sık karşılaşmaktayız. Bu hastalık tamamen sinsi olarak başlayan, bugün için kesinlikle nedenini bilmediğimiz, yıllar içerisinde yavaş yavaş ilerleyen, gittikçe daha sıkıntılı bir hal alan bir hastalıktır.